bin dokuz yüz doksan üç yılında Turgay Nar tarafından yazılan Çöplük oyunu ilk gösterimini bin dokuz yüz doksan beş yılında yapmıştır. İmgesel ve şiirsel bir dil kullanan Turgay Nar, dini motiflerden ve mistik ögelerden de beslenmiştir. Oyun, toplum dışına itilmiş ve çöplükte yaşamak zorunda kalan Aymelek, abisi Haço ve amcaoğulları İsrafil etrafında gelişen olaylara dayanmaktadır. Çöplüğe atılanları toplayarak yaşamaya çalışan Haço ve İsrafil, bir sabah aynı rüyayı görmüş olarak uyanırlar. Rüyalarında çarmıha gerilmiş Aymelek bir bebek doğurmuştur. Uyandıklarında aynı rüyayı gördüklerini anlayıp dehşete düşen Haço ve İsrafil, daha sonra çöplük içinde yaşanan rekabetten dolayı bir cinayet işlerler. Bu sırada Aymelek sürekli bir yılan gördüğünden bahsetmektedir. Bahsedilen yılan Haço'yla öldürdükleri yılandır ve öcünü almak için geri dönmüştür. Cinci kadına danışan Haço, Aymelek'in içine yılan girdiğine ikna olur. Yılanı çıkarmanın tek yolu Aymelek'i baş aşağı asmak ve ılık süt kokusunu alan yılanın Aymelek'in ağzından çıkmasını beklemektir. Yılan çıksın diye baş aşağı asılı duran Aymelek'in karnına sopalarla vururlar. Fakat çıkan yılan değil, amcasının oğlu İsrafil'in tecavüzünden olma ölü bir bebektir. Bu tirat, Aymelek'in gitgelli ruh haliyle, hayal ve gerçeğin birbirine girdiği zihin dünyasında, İsrafil ve Haço'nun uyanmasından hemen önce başına geleceklerden habersiz, geçmişi, geleceği, büyüyü ve gerçeği birbirine bağladığı masum bir iç geçirmesidir.
Deseler ki bana, bir canın var, ona ver, veririm. Haço, o da olmazsa hepten yalnızlık çöker omuzlarıma. Onsuz ne yaparım ben? Kardeş ne de olsa, anamın yadigarı. Etimi yese de kemiklerimi saklar. İnsan yaşadığı yere benzer. Şu genç yaşında yüzünün derisi ne hale geldi. Buruşturulup atılmış bir kağıt parçası gibi. Şu çöplükten ne farkı var? Eller ruhun ağaçlardır derdi de anam, aklım almazdı. Nasıl kök salıp dallandığını anlayamaz insan. Bir de bakarsın neredeyse güneşe değecek. O sıcaklığı yavaş yavaş canında duyarsın.
Ruhunu şeytana teslim eden ilk canlı yılandır. Bu yüzden yılanların ne eli ne de ayağı vardır. Bu yıl çöplük yılan kaynıyor. Korkumdan evde süt pişiremiyorum. Kokuyu alan yılan püskürüp geliyor. Geçenlerde biri gelip çöreklenmiş yatağımın yanına. Islığı bir çocuk ağlaması gibiydi. Korktum. Kaçtım evden hemen. Sonra şey dedim kendi kendime. Ya o yılanın gelişinde bir hikmet varsa? Kim bilir? Belki bir günahımız vardı da o yılan da bizi sınamak için gönderilmişti. <sighs> İnsanın aklına olmadık şeyler geliyor. Eve geri dönüp yılana süt vereyim dedim. Bir de gördüm ki derisi yanar döner yılan ocaktaki ateşe düğüm olmuş ateşi boğmakta. Ateş gözlerime baktı. Umutsuzdu. Yılan ateşi boğmuştu karşımda. Şurada çöplüğün tam doğusunda birkaç gün sonra aynı yılanı tekrar gördüm. Kulakları zümrüt küpeliydi. Beni görür görmez akıp gitti çöp dağının koynuna. Elim yılan öldürmeye gitmiyor. Kim bilir? Belki de yavruları vardı. Zaten çöp makinaları gelince ne yılan kalacak ne de insan. Geç oldu. Haço, haço! Kalkın artık, uyanın. Uyan artık İsrafil. Börtü böcek uyandı. Bugün çöplüğün öte tarafına çöp dökeceklermiş ha, haberiniz olsun.